Of of Kaddafi'nin gelini geliyor. <laughs> Ebru Şancı geliyor. <laughs> La vida bella. Vay be. Ulan ne şanslıyım. Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. Kaddafi'nin öp öptüğünü öpüyorum. Mehmet <laughs> Ali'ciğim pardon. Buyurun pardon. Sizin için de bir şey yapabilirim. Hayır yo, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir. Ee, zoruma gider. Göre. Ona göre. Gerçekten <laughs> mi? Tabii. Wow. Malatyalı ya o da ya. Malatyalı evet. mısın? Tabii ki. Senin kaysını yerim ben. <laughs> Aşk olsun. <gülüyor> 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 ne yapıyorsun? Türkiye'de misin artık? Geldim buradayım. Kesin dönüş yaptın mı? Yaptım. Aldın mı çeyiz permini? Aldım. <laughs> Hepsini aldım geldim. Ah iyi bari. Aman be. Ya, şimdi ne yapıyorsun modellik? Şimdi Oyunculuk var ha? Yakında yeni sezon bir dizimiz var inşallah. Televizyon programı var. İyi gidiyor. O iyi o zaman. Evet. Ben de cüce gibi kaldım mı? Ne oldu? lan? <laughs> o zaman parmaktan sonra dönüyoruz. <laughs>